Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle mücver yapacağım. Karışık sebzelerden mısır unlu. Mücverimizi tavada, yağlı kağıt serili tavada kızartacağım. Sizler isterseniz fırında da yapabilirsiniz. Fırın tepsisine, yağlı kağıt serili fırın tepsisine döküp fırında pişirebilirsiniz. 200 derecede yaklaşık yarım saat kadar üzeri kızarana kadar pişirebilirsiniz. İsterseniz yağda da kızartabilirsiniz ama yağda pek tavsiye etmiyorum. Bol çok yağ çekiyor. Eğer yağda kızartırsanız altına bol peçete koyup yağını çektirmeyi de unutmayın. Şimdi malzemelerimi sayayım size. Önceden hazırladım ben. 2 adet havuç rendeledim. 2 adet patates rendeledim. 2 adet de kabak rendeledim ben. Kabakla patatesimin suyunu elimde güzelce sıktım. 2 adet de kapya biber doğradım. Yalnız bunları çok ince ince kıydım ben. Çok kalın kalmasın içinde pişebilmesi için. Yarım demet taze soğan, yarım demet maydanoz, yarım demet de dereotu. Yine onları da ince ince kıydım. Eğer elinizde varsa nane, pazı, ıspanak onlardan da koyabilirsiniz. Veya buradan olmayan, elinizde olmayan ya da sevmediğiniz bir şey varsa onları da çıkarabilirsiniz. Sebzelerimizi bu şekilde hazırladık. Bunların hepsini şöyle derin bir kabın içerisine alıyorum. Benim mücverim biraz fazla olacak. 10-15 kişilik kadar. Sizler kişi sayısına göre malzemenizi azaltabilirsiniz. Şöyle 3 adet yumurta kıracağım ben. Olsaydı bir tane daha kıracaktım. 4 kıracaktım ama elimde yok. 3 tane kırıyorum. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ döktüm. Şöyle az az dökmek istiyorum. Kıvamına göre ayarlayacağım unumu. Bir su bardağı unumu ben döküyorum. Bir su bardağı da beyaz un koydum. Bir su bardağı da süt koyacağım. Olsaydı yoğurt koyacaktım. Yoğurt olmadığı için süt koydum. Sizler elinizde varsa süt, yoğurt koyabilirsiniz. 2 adet kabartma tozu kullanacağım. Bir yemek kaşığı kadar tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber kullandım. Tuzu çok fazla dökmeyin, böyle kalınlığına aldanıp çökecektir bu sebzeler pişerken azalacaktır. O yüzden gözünüze çok görünüp çok tuz atmayın. İyice bunları yoğuruyoruz. Bütün malzemelerimiz karışana kadar. Sonra direkt bekletmeden kızartma aşamasına geçebiliriz. Mücverimi 1-2 dakika kadar yoğurdum iyicene. Bırakıyorum. Şöyle tepsi büyüklüğünde bir kağıt, yağlı kağıt alıyorum. Onu önce 2'ye sonra 4'e Sonra üçgen şekiller yaparak katlıyorum. Sonra böyle tam ortadan şu kenara gelecek şekilde dümdüz kesiyorum. Artık makasla da kesebilirsiniz. Böyle yuvarlak bir şekil elde ediyoruz. Tavamızın dibine sereceğiz bunu. Mücverimizi kızartmak için şöyle genişçe bir tava ocağa alıyoruz. Altını açtım ben, iyicene kızdırdım. Şöyle tereyağıyla yağlıyorum. Sizler isterseniz sıvı yağ da sürebilirsiniz. Kepçe yardımıyla hep tavamıza mücveri alıyoruz. Ben iki tava olarak kızartacağım. Yarısını önce aldım. Kızartacağım. Diğer yarısını sonra. Mücverimi tavama yayıyorum. Şöyle tavamız geniş olduğu için ocağımızın en geniş yerine koyalım mücverimizi. Altını da kısık ya da ortaya yakın bir ayarda açalım. Çok yüksek olmasın. Şimdi üzerine de şöyle genişçe bir kapakla kapatıyorum arkadaşlar. Böyle pişmeye bırakıyorum. Ara ara kenardan kontrol edeceğim. Kapağını üstünün üzerine kapatmak önemli. Daha iyi, içinin iyi pişmesi için. Bu şekilde yavaş yavaş dinlene dinlene pişireceğiz. Dediğim gibi ara ara da kontrol edelim altını. Gerekirse sağa sola çevirelim. Altının iyicene pişmesi için her tarafını. Yaklaşık bir 15 dakikadır tavamı çevire çevire alt kısmını pişirdim. Üstü böyle biraz katılaştı. Şimdi çevirebilirim. Şöyle üzerine bir genişçe bir tabak koyuyorum ben. Kapağınız varsa sizler kapak koyarak alt üst edin, çevirin. Üzerindeki çevirdim. Üzerindeki kağıdı alıyorum. Şimdi bunu tekrar tavanın içine koyacağım. Ve tekrar tavamı yağlıyorum. Şimdi şöyle yavaşça mücverimi tekrar tavaya koyuyorum. Çevire çevire kızartacağım tekrardan. Bir 15 dakika, 10-15 dakika kadar yine pişireceğim. Kapağını da kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Mücverim pişti arkadaşlar. Servis tabağına aldım. Bu şekilde pişirirseniz tavada acil olarak yağ çekmeden pişirebilirsiniz ya da dediğim gibi fırında pişirebilirsiniz. Ben ikiye bölmüştüm. Büyükse fırın tepsiniz tek bir seferde fırın tepsisine koyup pişirebilirsiniz. Şimdi mücverimi keseceğim. Yuvarlak olduğu için pizza dilimi gibi keseceğim ben. O şekilde servis edeceğim. Düz tepside pişirirseniz fırında böreklik dilimler yapabilirsiniz. Böreğimiz pişti arkadaşlar. Servise hazır. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğen tuşuna basıp yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın.